Malatya Time Sesli Makale.
MuratÇetin. Övsen dert, yersen yine dert. Bir önceki yazımda gazetecilik zor bir zanaat şeklinde yorumda bulunmuştum. Evet, gerçekten de zor zanaat. Özellikle Malatya'da daha da zor. Bir konu hakkında yorum yaptığınızda kim söyledi veya kim yazdırdı gibi sorularla muhatap olabiliyorsunuz. Maalesef konunun doğruluğunu ve neyin doğru yapılması gerektiğini irdeleyen yok. Zaten mezkur sorular aslında yazılan ihbarın doğruluğunu teyit ediyor. Düşünsenize, devletin en tepesindeki kişi veya kurumların basın tarafından sansürsüz bir şekilde eleştirildiği günümüzde Malatya'daki idarecilerimizin sanki dokunulmazlığı var. Yaptıkları en ufak bir icraat hakkında yorum yapmak bazen yürek ister. Bir basın mensubunun haber kaynağını gizli tutması gazeteciliğin temel kurallarındandır. Hatta bu husus basın kanununun on ikinci maddesiyle güvence altına alınmıştır. Dahası bir gazetecinin gizli tutma sözünü verdiği kaynağını açıklaması mesleğe ihanettir. Bazı sorular karşısında kadınların yaş konusundaki hassasiyeti ve erkeğin maaş noktasındaki rahatsızlığı yüzlerine yansır. Toplum nezdinde kadının yaşı, erkeğin maaşı sorulmaz sözü meşhur olmuştur. Gazetecinin de haber kaynağı sorulmaz diyerek üçüncü bir maddeyi de biz ekleyelim. Bu münasebetle Fransızların ünlü komutanı Napolyon'a atfedilen bir gafı da burada hatırlatmak isterim. Şöyle ki, Napolyon bir gün yanındaki generale, şu karşıdaki kişi ve mendebur kadın kim acaba diye sorduğunda general saygıyla cevap vermiş. Eşimdir efendim. Napolyon çok mahcup olmuş ve işi tamir etmek için onu değil demiş. Yanındaki kırmızılı kadını sormuştum. Esas çirkin olan o. General yine saygıyla cevap vermiş. O da kızımdır efendim. Biz gazetecilerin işi tam da böyle. Övsen de, yersen de rahatsız olan birileri mutlaka bulunuyor. Herkesi mutlu edecek bir metot da henüz keşfedilmedi maalesef. Kendisi gitti, tartışması bitmedi. Eski Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay'ın adı geçtiğinde nedense hemşerimiz Kemal Sunal'ın başrolde oynadığı bir film aklıma geldi. Natuk Baytan'ın yönettiği Korkusuz Korkak filmindeki bombacı Mülayim'i düşündüm bir an. Battal Kanbay'ın gelişi de gidişi de Malatya'nın siyasi dengelerini alt üst etti. Yankıları halen devam ediyor.
Bu münasebetle ele aldığımız bu konu doğruyu bulma, bilinmeyeni ayyuka çıkartma ve kamuoyunu bilgilendirme amacını gütmektedir. Kimseye kalemşor olmak veya herhangi bir kişiyi haksız yere rencide etmek gibi bir durumumuz söz konusu dahi olamaz. İşte konu hakkında edindiğimiz bilgiler ve Malatyalıların gündeminde yaygın olan son iddialar. Eğitime Destek Platformu dijital toplantısında Battal Kanbay'a biri şuna haddini bildirsin diyen kişinin fevri çıkışlarıyla bilinen ve Malatya'nın kanaat önderlerinden olduğu söylenen Mehmet Doğan oldu. Malatya Ensar Vakfı Başkanı Ahmet Küçük'ün Eğitim Destek Platformu münasebetiyle Bitlis'e giden Bilal Erdoğan'ı ziyaret ettiği, ziyaretin ana konusununsa Battal Kanbay'ı Bilal Erdoğan'a şikayet etmek oldu. Bilal Erdoğan Malatya'ya geldiğinde dar katılımlı bir toplantı yaptı. Bu toplantıya Malatya İlim Yayma Cemiyeti Başkanı Mustafa Özkan'ın alınmadığı. Darende'de TOKİ'nin yaptırdığı Anadolu İmam Hatip Lisesi için Darende Belediye Başkanı İsa Özkan'ın evvela bu alanı imara açmadığı, akabinde de Battal Kanbay'a okul yerine A V M yapılması için talepte bulundu. İstediğini alamayan İsa Özkan, AK Partili milletvekillerinden Öznur Çalık ve Ahmet Çakar'ı devreye soktuğu, her iki vekile de olumsuz dönüş yapan Battal Kanbay, özellikle AK Parti M K Y K üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık'ın orantısız ses tonuyla karşı karşıya kaldı. Eski Milli Eğitim Müdürlerinden Ali Tatlı döneminde bakanlığın Battalgazi Belediyesi'ne devri için onay vermediği elli dönümlük Battalgazi Ziraat Okulu arazisinin on beş dönümü kooperatif bahanesiyle Battalgazi Belediyesi tarafından işgal edildiği, tamamının alınması için de Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güler'in çeşitli girişimlerde bulunduğu. Eski Milli Eğitim Müdürü Ali Tatlı döneminde Malatya İlim Yayma Cemiyeti Başkanı Mustafa Özkan'ın sık sık ilçe Milli Eğitim Müdürlerini ziyaret ettiği, Malatya Öğretmen Evi Müdürü Murat Bilim, eski Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay ve AK Parti Malatya İl Başkanı İhsan Koca tarafından görevden alınmasına rağmen kısa bir süre sonra yeniden göreve iade edildiği. Şu anda ise Murat Bilim'in herhangi bir ile Milli Eğitim Müdürü olarak atanmak için bakanlığın listesinde olduğu. Malatya Öğretmen Evi Müdürü Murat Bilim'in Battal Kanbay'ı görevden aldığı ve gönderdiği efsanesinin şehirde yayıldığı. AK Parti M K Y K üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık'ın Malatya İlim Yayma Cemiyeti Başkanı Mustafa Özkan'ı Malatya'nın abisi şeklinde tavsif ettiği. Malatya'da konuşulanlar bu şekilde. Burada asıl merak edilen sorular şöyle. Malatya'ya yeni gelen Malatya İl Milli Eğitim Müdürü Hatice Özdemir, bu keşmekeş, bu algı ve böylesine totaliter bir zeminde dengeyi nasıl muhafaza edecek?
En ufak bir hamlesinde çok amirli memur statüsündeymiş gibi görünecek Sayın Hatice Özdemir, Malatya'da nasıl eğitime katkı sağlayacak? İşin gerçeği, İl Milli Eğitim Müdürü'nün ayak kaydıranların çokça bulunduğu bir ortamda herkese mavi boncuk dağıtarak durumu idare etmekten başka çaresi var mı? Vizyonu olan teşekkür eder. Şirketler istikrarlı büyümeyi sağlamak için işin ehlinden check-up diyebileceğimiz bir SWOT analizi yaparlar. SWOT analizi kısaca kişilerin ve işletmelerin güçlü ve zayıf yönlerini anlamasına, fırsatların farkına varmasına ve karşılaşabileceği tehditleri görmesine yardımcı olan faydalı bir tekniktir. Kısacası buna kör noktada diyebiliriz. Kafası ütülü bazı alıklar, Malatya Ticaret ve Sanayi Odası hakkında yazdığımız yorumlar karşısında zıpır tavırlar sergileyerek yaptığımız yazılara hissiyatımızı karıştırdığımızı ve bununla konuyu kişiselleştirdiğimizi ve ırgaladığımızı iddia ederek maval anlatıyorlar. Halbuki dikkat edildiğinde yorumumuzda Oğuzhan Atasadıkoğlu'nun eksilerini ve artılarını söyleyerek bir nevi kendisine check-up imkanı sağlıyoruz. Demek bu konuya vizyonla bakan muhatap teşekkür yerine teşekkür eder. Bu münasebetle Ekim ve Kasım ayında yapılması planlanan seçimin tehir edileceğini temenni edenler ümitlerini erken seçime bağlamışlar. Erken seçimin ne zaman yapılacağından kat-ı nazar, ben bu ve benzeri temennilerden şu hususları anlıyorum. bir. Seçimler güven tazelemek ve özgüven oluşturmak için en müsait ve müstait bir zemindir. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası seçiminin tehir edilmesini arzu etmekse kendisine ve ekibine olan güvensizliğin belirtisidir. iki. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası seçimin tehir edileceği ümidine kapılmak, geçtiğimiz dört yılın başarısızlığını kamufle etmeyi, ekstra bir yıla sığıştırmaya çalışmaktır ki bu da çölde serap görmeye benzer. Fiskos Köşesi. Geçtiğimiz günlerde Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un gelişiyle ilgili programı sözde tanzim ederek Malatya'nın dengesini alt üst eden bir üst siyasetçimizden bahsetmiştim. Aynı konuyla ilgili biraz abartılı bulduğum diğer bir kulis bilgisi ise şöyle. Bakan Murat Kurum'un özel kalem müdürü Malatya'mızın üst düzey siyasetçisinden Malatya programı ile ilgili talimat alınca AK Parti Malatya İl Başkanı İhsan Koca'nın sinir sistemine ciddi anlamda hasar vermiş. Doğrusu İhsan Koca kendisinin yok sayılmasını hazmedememiş. Bunun üzerine İhsan Koca, Murat Kurum'un özel kalem müdürünü dar bir grup huzurunda bir hayli azarlamış. Bu kulis bilgisini doğrulatmakla birlikte azarlama kısmına katılmayıp azarlamayı sitem etti şeklinde yorumlayanlar da var. Selam ve duayla. Fi emanillah.